Merhaba, bugün ilk defa bazlama yapacağım. 250 mililitre ölçüsünde 3 su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabına alalım. Yaş maya özellikle kullanılmasını öğrendim. Çok daha iyi oluyormuş kuru mayadan. 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. 7 su bardağı da un. Güzelce önce kaşıkla karıştırdım. Sonra elimle toparladım. Çünkü diğer türlü çok yapışıyor elime. Normalde ekşi maya ekmeği yapmayı öğrendim ve şu anda inanılmaz güzel oluyor. 2 yıllık da ekşi mayam var. 2 yaşında. Ancak bazlamayı hiç denememiştim. Bugün denemek istedim. Çok da fena olmadı aslında. Birçoğu kabardı, birçoğu kabardı, söndü, ince oldu. Küçük yaptım, büyük yaptım. Bugün deneme aşamasıydı ama lezzeti, tadı da güzel. Yani fena olmadı. Birkaç en azından pratikten sonra sanırım başarılı olacağım. Hamuru spatula ile toparladım. Üzerine bir streç kapatıyorum çünkü çok kabardığı için taşma yapıyor. Bir 40 dakika bekleteceğim. Kenarından taştı bile, görüyorsunuz. Onu tezgaha döktükten sonra kaptan hamuru böyle çok da bastırmadan içinin havasını, ekşi maya ekmeğini öyle yaptığım için hani biraz pratik var aslında ama ilk defa bazlama yapıyorum. Fena da olmadı aslında. Yani lezzeti güzel. Bugün içine peynir domates koyup güzelce yedim. Bazısı fosur fosur oldu. Bazıları kabarmadı, kabardı, söndü. Böyle içi hamur olanlar oldu. Tekrar pişirmek zorunda kaldım. Ama içleri pişti şu anda. Döküm tavada veya tencerede yapılması öneriliyor. Öyle denedim. Isı ayarını yapamadım sanırım. Bilmiyorum ama şimdi bezeleri ayırıp bir bezin üzerine yerleştirdim onları. Biraz daha hafif mayalansın diye.
Şimdi şekil vermeye çalışacağım. Şekil vermede de çok başarılı değilim ama yani bir sürü şekil yaptım, küçük yaptım, bardakla kestim, <laughs> kaseyle kestim. Birçok şey yaptım ama en azından lezzeti güzel oldu. Yani boşa gitmedi. Yani böyle içi fosur fosur aslında oklavayla açarken ama dengesiz mi açtım artık bilemiyorum. Hiç hamur açmadığım için ilk defa heves ettim, denemek istedim ama çok şekli de güzel olmadı açıkçası. Birkaç tane de bezeler vardı. Onlar kurumasın diye poşete sardım. Orada daha çok mayalandılar. Bir de açtıklarım mayalansın diye 20 dakika kadar üzerlerini örttüm. Şimdi döküm tencerede yapıyorum ama bakın aslında o kadar güzel fısır fısır kabardı ki. Yani bir anda söndü. Bazısı çok böyle nasıl gobit yaparlar Ankaralılar, Beypazarlılar. Ben Ankaralıyım. Kabardı ama yani çok başarılı olduğumu söyleyemem. Bir sonraki videomda çalışma yaptıktan sonra çekmeyi düşünüyorum. Umarım onda başarılı olurum. Çünkü bazı YouTube videolarını izliyorum. Arkadaşlarım o kadar güzel yapıyor ki böyle kocaman şişiyor. Bu açma tekniğinden mi, ocağın altındaki ısıdan mı, tencerenin altındaki ısıdan mı bilemiyorum ama böyle oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.